Evet, evet Eylül Hanım. Gelebilirsiniz şeylerinizi göstermeye.
Geldi.
Kreasyonları. Evet, şöyle bir podyumda yürüyelim. Kameraya doğru bir gösterelim kendimizi. Evet. Evet, podyumun üstü. Şimdi tekrar o tarafa. Bakalım arkadan elbise nasıl gözüküyor. Evet, bu elbiseyle nereye giderdiniz?
Bu elbiseyle mesela bir göl parka.
Tamam. Anlatır mısın elbiseni?
Elbisem böyle gargamel arkası ters giymişim.
Evet, özellikle yapmışsınız galiba. Yeni bir model yapmışsınız.
Evet. Evet, yeni bir model yapmışım. Benim modelim böyle arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi kaç puan vereceksiniz siz? Ben bu kendim 1000 puan verdim.
1000 puan verdim. Ben şöyle bir bakayım.
Siz kaç puan verdiniz?
Size bir bakayım şöyle. Evet, ayakkabılarınız belli oluyor. İşte böyle bir uyum yapmışsınız. Mavi çizgiler, beyaz çizgiler güzel. Ve uzun elbisenizin altındaki giydiğiniz tişört de galiba o da çizgili. Onun çizgileri uzun elbiseyle uyum sağlamış. Altta da böyle salaş bir pijama tarzını yaratmışsınız. Bence güzel. Ben 10 puan veriyorum. 10 puan verdim size. Şimdi Zehra Hanım'a soralım. Evet, Zehra Hanım da 10 puan verdi.
Ablam?
Evet, Melisa spor alanı. Melisa Hanım uyumu beğenmiş saç tarzınızdan dolayı sadece 9 puanla 1 puan oradan kırmış sadece.
Evet, ben şimdi başka bir şey giyineceğim.
Yeni
Bay bay.
Tamam. Evet, Eylül Hanım ikinci kreasyonunu göstermek için buraya geliyor. Buyurun Eylül Hanım. Oo. Biraz iddialı bir kıyafetle geldiler.
Ne?
İddialı bir kıyafet. Evet, podyumda yürüyor.
Nasıl gözüm?
Evet, şöyle arkadaşlarınıza da gösterin, yaklaşın. Evet, anlatır mısın bana kreasyonunu?
Nasıl?
Yani nereye gideceksin bu kıyafetinle?
Bununla karşıya gideceğim.
Tamam. Elbiseni bir anlatır mısın bana?
Elbisem kısa etek.
Evet.
Üstüm değişik.
Evet, ben ne anlatayım? Biraz iddialı bir elbise olmuş. Eteğinizin boyu biraz kısa.
Evet.
<laughs> Evet, biraz kısa bir etek giymişsin.
Kısalmış.
Evet, kısalmış biraz eteğiniz.
İşte buraya kadar.
Üstünüzdeki body short, yani tişörtünüz çok güzel bir yaz havasında. Ayakkabılarla da iyi uyum içinde. Bilekliğiniz de çok güzel şey yapıyor. Anlatıyor. Siz kendinize kaç puan veriyorsunuz o elbiseden?
Kendime
10.000. Tamam, yeter. 100.000 puan. 100.000 puan çok yüksek bir puan. Ben çok beğendim elbiseniz. Bayağı bir havalı. 10 yıldız üstü yıldız veriyorum size. Yıldız üstü yıldız verdim. Zehra Hanım'a söylerim. Ha, 10 yıldız verdi Zehra Hanım.
<laughs>
Melisa Hanım'a bakayım. Bu Melisa Hanım biraz kıskanmış gözüküyor ama yine de 10 puan verdi. Size puan kırmadı. Güzel elbiseniz çok güzel, çok beğendik. Varsa bir başka yapacağız. Buradan kreasyonlarınızı böyle o tacınız macınız varsa onlarla da süsleyebilirsiniz bir sonraki mesela.
Tamam.
Yapabilirsiniz. Şimdi değiştirecekseniz alalım sizi podyumunuza. Değiştim oradan. Podyumdan sizi kulise alabiliriz. Kuliste değişiminizi yaparsınız. Evet, Eylül Hanım podyuma davet ediyoruz. Kameraya dikkat edelim. Evet, podyumda bir yürüyelim.
Bu köye gidiyorum Akşehir'e, Akşehir köyüne. Tabii ki de bunu ben
Kameraya yaklaştıralım. Evet. Kameradan bu arkadaşlara dikkat edin, koltuğa düşmesin.
kendime 4000 TL. 4000.
Anlatmadınız kendiniz ama tamam.
Ben bununla Akşehir köyüne gideceğim dedim ya.
Akşehir köyüne gideceksiniz. Tamam. Tamam, yeterli bu kadar falan ama kameranın karşısına geçelim. Bir orada gösterelim. Tekrar bir yürüyüp dikkat edelim o şeye, sandalyeye. Sandalyeye çarpmayalım.
Ne oldu?
Evet.
Arkadaşlar.
Ya köye böyle gidilmez yalnız paçalar sıvanıp. Evet, değişik bir tarz yapabiliyorsunuz. Bunu ikincisinde gösteriyor. O tarzda gelebilirsin ikincisinde.
İkincisini de göstereceğim şimdi.
Tamam. Yani evet, şal ben beğendiğim bir tarz kıyafet. Bir önceki şey olarak 100 üstü yıldız veriyorum.
Aman ne?
Benim çok hoşuma gitti. Evet, Zehra Hanım da aynı benimle aynı puan verdi. Garip. Melisa Hanım çok çok beğenmiş bunu. O 100 100 XX veriyor. 100 100 yıldız yıldız veriyor.
Evet arkadaşlar, ben şimdi
Yok, dikkat et ona.
başka.
Ha, o ayağına dikkat edeceksiniz.
Bu. He, bu ayak.
Sandalyeye dikkat edeceksiniz.
He, ayak dedin ya.
Düşürürsünüz. Evet, biz kaza yaşayalım. Bekliyoruz yeni kıyafetimizi. Evet, Eylül yeni kıyafetiyle odadan içeriye podyuma doğru alıyoruz.
Baba. Böyle. Evet arkadaşlar. Siz ne istersiniz? Kaç puan veriyorsunuz siz? Şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar ben bunu Alsancak'a gideceğim. Şimdi ne?
Bak sen. Bak sen diyorum.
Şimdi baba açık. Şimdi kendime
Tamam, buralara yazacak yer bırakacağız. Puan vermek. Tamam, elle silmeye gerek yok. Yazdıktan sonra biraz önce de uyarmıştık çünkü. Podyumda bir daha şöyle bir gidin gelin bakalım. Kıyafetinize bakayım. Evet, kıyafetteki uyumları beğendim. Etekteki çizgilerle üzerinizdeki çizgiler uyumlu. Bilekliğiniz ve eteğinizdeki zincir çok uyumlu. Evet, yine ben buna bir 100 100 yıldız artı yıldız artı yıldız veriyorum.
anne
Annen de
dur bir anne.
tamam.
Anne. 100 100 100 100.
100 puan evet. Melisa'nın zaten sevdiği tarzlar olduğu için Melisa 1000 yıldız verdi.
Hadi bay bay.
Tamam.
Görüşürüz.
Evet Eylül Hanım, buyurun sahneye.
Evet, güzel bir kış koleksiyonu. Aynı zamanda sezonluk sonbahar koleksiyonu gibi yaparsınız. Anlatın bana elbisenizi.
Bu böyle şeyler için. Normal bir güzel kızlar için.
Evet. Nereye? Bununla gezmeye istediğiniz yere gidebilirsiniz.
Evet.
Zannedersem. Evet. Güzel çizgileri gayet güzel. Üstündeki kedi de belirgin vaziyette kalplerle. Kedi kedi. Kedinizi de seviyorsunuz. Kedi elbiseyle beraber kucağınıza kediyi de alabilirsiniz.
Tamam. Kedi.
Görsek iyi olur.
Pamuk gel. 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 Gel kızım gel. Aa bak Pamuk burada ne varmış? Cia.
<laughs> Yıkılıyor ortaya. Tabii gerek yok.
Abu Cia.
Tamam.
Abu Cia. Eksik. Meow. Seni yakaladım. Şimdi ben seni. Ay ay ay. Eli acımıştır ya yazık.
Evet. Pamuğunla beraber.
İşte bu da benim kedim. Evet.
Evet, kedi gezdirmeye götürmek için güzel bir kıyafet.
Hemen.
Sezon için de uygun.
Şimdi başka bir şey giyeyim.
Tamam, puanlamanı yapalım.
Puanım 1000.
1000 yazabilecek miyiz bakalım. Şu an 1000 oldu. Tamam. 10.000 oldu.
Vedat.
Ben çok beğendim gerçekten. Değişik tarz yapmışsınız elbisenin deyimiyle. Ben 100 yıldız veriyorum. Ve Zehra Hanım okuyormuş ya. Zehra Hanım sadece 100 verdi. Tamam.
Melisa.
Melisa pek beğenmemiş galiba, 10 verdi.
Ana ben buraya yüz yazmıştım.
Tamam, Melisa 10 puan vermiş. Pekala.
Hadi bay bay.
Deneyecek misiniz daha kıyafet? Bu 1, 2, 3, 4, 5. kıyafetinizde.
Giyeceğim.
Pekala, denemeye devam edebilirsin. Arkadaşlarına mesajın varsa söyle git.
Arkadaşlarım, siz kaç puan veriyorsunuz? Deyin. Yoksa size böyle bacak açmayı öğretirim.
Açamamayı öğretirsin bence.
<laughs> Bunu açtım.
Evet.
Böyle bacak açmayı öğretirim. Bir de şunu. <clears throat> Bunu öğretirim. Hadi bay bay.
Evet, Eylül Hanım podyuma davetlisiniz. Yeni kıyafetinizle.
Evet. Ve kaç puan veriyorsunuz?
Elbiseni anlat bakalım arkadaşlarına.
Elbisem sarı, minnacık elbise.
Özellikleri anlat, desenlerini anlat. Ne var bunun üstünde?
Sarı desenli böyle şey var.
Eteğindekiler neler? Hangi Uğur böcekleri?
Uğur böceği.
Bak sen.
Makyaj var.
Makyajınız da organik makyaj kullanıyorsunuz değil mi?
Evet. Çocuk makyajı.
Zarar vermeyen. Zarar vermeyenlerden.
İstanbul'dan aldı ablam özellikle. İstanbul'da yurt okuyor. Ha, yamuk yamuk yaptım arkadaşlar. Ruj da sürelim. Ruj da sürdük. Asıl organik rujunu göstereceğim. Şimdi anlatacağım arkadaşlar size 2 dakika.
Evet.
Arkadaşlar asıl organik ruj. Bu ruj. Bakın. Şöyle. Bak hatırlıyor musun sen böyle bir şey alacaksın. Ne zaman gelecek?
Ay, bilmiyorum. Yengenlerden sorarız.
Bakın. Makyaj daha güzel.
Evet, gerçekten öyle.
Arkadaşlar şimdi göstereceğim size.
Düşeceksin ya.
Bu makyajlı halim. Bakın. Bu da makyajın silinmiş hali. Evet arkadaşlar. Son bir tane yapacağım.
Puanlamanızı yapalım. Şöyle güzel bir yani
Şimdi siz kaç puan aldınız? Pardon.
şimdi yaz, evet tamam bir altta kısa bir etek, sarı desenler, yeni tişörtünüzde güzel desenler kullanmışsınız, sarıları yakalamışsınız.
Yorumlara yazın.
Yeleğiniz harika görünüyor. 1000 puan veriyorum buna.
Bir yıldız.
Evet, 1000 yıldız yıldız veriyorum. Zehra Hanım şöyle bir kıskançlık var ama 1000 puanı o da gözden çıkarmış anlaşılan. Üstünüzdeki galiba şey taç da neydi? Minikor muydu taç?
Hı.
Taç da çok uyum sağlanmış. 1000 yıldız veriyoruz Zehra Hanım.
Kendime 3000,
3000 diyorsunuz.
100.000.
103 yazıyorsunuz.
Bir de Menekşe.
O da değişik bu. Sonsuz. Menekşe sonsuz artı yıldız veriyor. S yıldız veriyor.
Tamam. Tamam. Şimdi ben sonraki favorimi yapacağım. Son favorim. Bay bay. Ben durdurdum.
Sen devam et. Podyuma devam edelim. Evet, gecenin son kıyafeti için Eylül Hanım'ı podyuma çağırıyoruz.
Evet arkadaşlar, jimnastik de göstereceğim size. Benim podyumum spor kıyafeti ilk önce. Benim ama gerçek güzel spor kıyafetim var. Jimnastiğe özel. Evet arkadaşlar, burada yarınki önüme ver. Bir tane önüne. Biz de ip atlama yöntemi. Şimdi çıkalım. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle yapın. Bak ben de bilmiyordum eskiden. Şöyle bir yandan annem tuttu, bir yandan babam tuttu. Öyle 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 annem artık içine girmeyi de biliyorum. Artık ikili yapmayı da biliyorum. Şimdi arkada ya. Tam önünüze gelince bir, iki,
Evet. Atladığımız yer biraz uygun değil onun için.
önüne geliyorsun bir. Aa!
Evet, jimnastik şeyler yapabilirsin, hareketler.
Çok yumuşak arkadaş. Bir. Ne?
Jimnastik hareketleri yapabilirsin burada.
Tamam.
Çünkü bu ip atlamaya uygun bir yer değil.
Evet. Sonraki videoyu da yapacağım. Çok istiyorsunuz. Bu sefer belki şortla çıkarım. Ah. Evet arkadaşlar. İkinci size uçan kelebek göstereyim. Hatta gösteri yaptığım şeyi göstereyim mi? Köşeden çıkıyorsun. Dın, dans, nasıl yapı?
Ne bu hareketin adı?
Bu L duruşu.
Ne duruyor?
Poz. Bir daha L duruşu. Sonra örümcek. Sonra bir anda roket. Jimnastiğe kadar vardır illa ki. Jimnastiğe giden benim gibi. Sonra arkadaşlar gidiyorsun uçan kelebek. Bum. Hayır, uçan kelebek değil. Bara bara bara. Bara. Böyle bir şey. Sonra baram baramdan sonra böyle baram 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 Darant, darant. Darant, darant. Darant, darant.
Falan dedi artık.
Tırıp, tırıp, tırıp. Tırıp.
Of, yıktın o.
Tırıp, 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 tırıp. Tırıp. Parande, parande, baba, baba, baba. Parande. Paran, paran, parande, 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 parande.
Evet, kıyafetiniz yeleği falan çok güzel seçmişsiniz. Pembe böyle pamuk şeker bir şeyde tüyleri var.
Hatta şu pamuk şeker arkadaşlar.
Evet, uyumlu kıyafet beğendim. Yelek çok tarz duruyor, kombiniye tamamlamış.
Annem, annem, baba, annem.
Evet, puanlamayı yapıyor.
Arkadaşlar.
Evet, biraz daha göstereceğim galiba.
Evet arkadaşlar. Bye bye.
Puan ya veriniz kendinize.
Kendime son olduğu için ama bana karışmayın.
Karışmıyoruz.
Sıfır. Kaç puan baba?
Bol sıfırlık puan. Yani paradan 6 sıfır attık ama sendeki sıfırlar bitmemiş. Evet. Ben oraya bir 100 yıldız koyalım. Yok Zehra Hanım ne diyorsunuz? 100x yıldız koyuyor Zehra Hanım da. Evet, Melisa Hanım 50 puan yazıyor. Menekşe Hanım da yine bir sonsuz puan veriyor. Evet, ben puanları toplayacağım bu arada. Ver bakalım. Puan toplaması yapalım şöyle.
Zehra Hanım kaç?
Yazmıştık onu. 100 puan yazmıştı. 10, 100, 1000 milyon 10, 100, 1000 milyon yıldız, yıldız, yıldız aldınız. Çok güzel ve bir numara, number one.
Evet arkadaşlar.
Bir numaralı kombini challenge olmuş.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı
Evet, bir dakika bekleyelim şimdi. Eylül Hanım şimdi puanlamayı getirecek. Tekrar oraya gidiyor.
Evet.
Oraya gidiyor puanlamayı getirmek için.
Baba çabuk yap tuvaleti. Bir gün kaldığım puan bu. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, bayağı bir yüksek puan almış Eylül Hanım. Puan tablosunu alalım.
Bay bay.
Arkadaşlarına vedalaşabilirsin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.